Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 12 Kasım 2024 günlerden Salı, Mamak Yeşilbayır Mahallesi'nden selamlar saygılar arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Kombimizi taktık ve komple saatten itibaren doğalgaz borularımızı çektik. Yerden ısıtma bir dairemizdeyiz. Şöyle pirinç kolektörlerimizi taktık. Hemen kombi alt bağlantımız müteahhit yoğuşma giderini çekmiş. Biz etrafa zarar vermeden şöyle güzel bir şekilde doğalgaz borularımızı çektik. Şu dolap sökülüydü, biz taktık. Arkasından güzel bir şekilde şöyle aşağı doğru T atarak ocağımızın vanasını ve hortumunu taktık. Burası böyle oldu. Şurası arkadaşlar şöyle buradan geçtik ve doğalgaz saatimizi oradan taktık güzel bir şekilde. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Burası Yeşilbayır Mahallesi diye geçiyor. Aynı binanın birinci katı mı ikinci katına yine takmıştık. Hakan abimiz vardı. Onun evine de taktık. Hatta videomuzda da söylemiştim. Şu binaya da bir 10 tane kombi toplu olarak bayağı bir oldu, 6-7 yıl. Orayı da biz taktık arkadaşlar. Şöyle camı açayım.
Ceviz geldi. Kilo 100 lira. Ceviz kilo 100 lira.
Arkadaşlar şu binaya 2-3 tane kombi panel yaptık.
5 kilo alana 500 lira.
2 tanesine.
5 kilo alana 500 lira.
Şöyle bakıyorum şu binaya yaptık. Videolarımız var. Yüksek binalarda şu iki tanesi çevre yolu kenarında. Dediğim gibi burası Yeşilbayır Mahallesi diye geçiyor. Aslında Yeşilbayır bu çevre yolunun öbür tarafı diye biliyordum. Bu tarafa da. Burası Kıbrısköy tarafı. Ama burası Yeşilbayır diye geçiyormuş. Güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Buderus gb062 122 en çok tutulan modellerden. Buderus alacaksanız kesinlikle Buderus gb062 122 modelini tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Yanlış duymadınız. Cevizli geldi, cevizli. İnce kabuk, yeni mahsul, lezzetli. Arabalı ceviz geldi.
Ceviz satılıyor bu arada arkadaşlar.
Kilo 100 lira.
Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.
5 kilo 500 lira. 5 kilo 500 lira.
Şöyle karşı taraflar Çankaya.
Çekirdek parasına ceviz geldi. Tatlına, baklavana ceviz geldi. Çekirdek parasına ince kabuk, yeni mahsul ceviz geldi.
Şu karşı taraflar Ankara arkadaşlar.
Kilo 100 lira. Ceviz kilo 100 lira. 5 kilo alana 500 lira.
Yeni mahalle tarafları.
5 kilo alana 500 lira.
Bugün Ankara dumanlı ama hava gerçekten güzel. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Yarınki montajımıza görüşmek üzere. Yarınki montajın ne tarafta olduğunu bilmiyordum. Sanırım Etimesgut tarafında Baymak Doğatek takacağız. Oradaki videomuzda görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun. İyi günler de kullansın. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.